Bir saniye, bir saniye. Detay aldınız mı beyler?
Bir adım aşağı alabilir miyiz? Bir adım aşağı alabilir miyiz?
Tabii.
Size biraz sağ alalım Mazlum Bey.
Evet. Tamam.
Evet, yıldızımız, popstarımız geldi efendim. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Altın Kelebek'teyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi heyecanlıyız. Güzel bir gece olacak inşallah. Bakalım, bekliyoruz.
Ödülünüzü alacaksınız.
Bakalım, bilmiyorum şu an.
Ya listede 4 şarkınız var.
İnşallah.
Bu sene de ödül bekliyorsunuz.
İnşallah bakalım. Bilmiyorum ama almış olabiliriz yani. Elimizden geleni yaptık.
Nasıl bir heyecan ödül almak?
Yani çok güzel bir heyecan. Geçen sene de iki tane altın kelebek almıştık. Çok güzel, çok gurur duyduk. İnşallah bu sene de nasip olursa bakalım.
Peki bu kadar sevilmek nasıl bir duygu?
Yani dediğim gibi çok
Çok ön plandasınız ve çok iyi yolda gidiyorsunuz.
teşekkür ederim.
Başarınız neye borçlusunuz?
Evet, başarıyı neye borçluyum? Yani dediğim gibi çalışmak, yani başarının yolu çalışmaktan geçiyor. Sevilmeyi herkes sever zaten. Ben de insanlar sevgisini bizle paylaştıkça çok mutlu oluyorum, çok gurur duyuyorum. Sağ olsunlar, eksik olmasın.
Yeni şarkılar geliyor bu arada.
Tabii yeni yılda inşallah yeni şarkılarımız olacak. Albüm düşüncelerimiz var yine.
Peki son olarak yeni yıl mesajınızı alalım, yeni yıl dileklerinizi alalım.
Herkese sağlıklı, güzel, mutlu, sevdikleriyle beraber nice yıllar diliyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, iyi eğlenceler. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.